Uzun uzun yıllar önce ormanın derinliklerinde küçük mavi yaratıkların yaşadığı gizli bir köy vardı. Onlar kendilerine şirinler derlerdi. Çok iyiydiler. Ve sonra korkunç büyücü Gargamel vardı. O kötüydü. Ah, şirinlerden nefret ediyorum sizi yakalayacağım. Yıllarca uğraşmam gerekse bile hepinizi ele geçireceğim. Hepinizi. <gülüyor> <gülüyor> oh, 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 oh. Sizi bir o zaman, o zaman pişman olacaksınız. Bir gün ormana yolunuz düşerse etrafı dikkatlice dinleyin. Belki Gargamel'in çığlıklarını duyabilirsiniz. Ve iyi bir çocuk olursanız belki şirinleri bile görebilirsiniz. İnanamıyorum. Yine yiyecek hiçbir şey yok. Oh, çok acıktım. Hmm, şu kedi bile iştahımı kabartıyor. Bir büyücünün yardımcısı olacağımı öğrendiğimde lüks içinde yaşarım sanmıştım. Ama bu tam takır yeri hiç hayal etmemiştim. Aa, şikayeti keser misin? Şirinleri altına çevirince en zengin büyücü ben olacağım. Ben. Evet doğru Gargi ama ne yazık ki onları yakalaman kolay değil. Eğer bu işi yeni zırhım sayesinde de beceremezsem hiç beceremem. Bu benim en büyük başarım. Aylar süren bir çalışmadan sonra nihayet bitti işte. O zırhla onları nasıl yakalayacaksın ki? Seyret. <laughs> Ah. <laughs> bu kadar yükselince Şirinler'in köyünü görmemem imkansız. Peki bu arada karnımı nasıl doyuracağım Gargi? Orman aptallarla dolu evlat. Evet, kuşkusuz. Ne hey Şirin baba? Şimdiye dek hiç bu kadar büyük bir ekim yapmamıştık. <laughs> evet haklısın. Hele bir bütün tohumları ekelim de. Sakın şunu Şirin! Hey! Ya, umarım bir yankıdır bu. Ve bana kudretli bir kuş gagalaması gibi geldi. Evet. Çevredeki bütün ağaçları asmanızı istiyorum. Ha, bakın bu sevgili dostumuz Prens Theodor. Theo. Şirine. Sevgili şirinler, sizi görmek ne güzel. Ne yapıyorsun? Marluk'un yerine geçirmek için yeni bir sihirbaz kiralamak istiyorum. Onu hatırlıyorum. Çok kötü rolluydu. Zamanında fark etmeseydim Marlok krallığımı ele geçirecekti. Hem çok zeki hem hırslı hem de müthiş olmalı. Onun yerini alabilecek şirini tanıdığımı sanıyorum ben de evet. Ben de gözlüklü. Ne dersin? Bu işi ister misin şirin baba? Ha? Aa, sağ olun majesteler ama küçük şirinlerimi asla terk edemem. Evet, korkarım ben de öyle. Anlıyorum. Umarım yakında yerine birini bulurum. Sadece bir sihirbaz sorunlarımı çözebilir benim. Sorununuz nedir? Krallığımdaki tavukların hiçbiri yumurtlamıyor. Çiftçiler de zorda kaldı. Ne yapacağımızı bilemiyoruz. Ha. Belki böyle bir sihir elde edebilirim. Bu olabilir mi Şirin Baba? Köye döner dönmez bu konuyu araştıracağım. Sence sakıncası yoksa Şirin Baba? Yumurtlama sihrini tamamladığında onu Theodor'a ben götürmek ben istiyorum. Ben de! Hemen daha önce de orada bulunmuştum. Hey, peki ya biz? Evet, eve gitme sırası bizde. <laughs> hepiniz gidebilirsiniz şirinlerim. Ulu Burada ne? <laughs> vay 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 vay! Aşağıda havalar nasıl küçük mavi yaratıklarım? Nerede? Artık elimdesiniz. Çabuk şirinler, çabuk! <laughs> Elimden asla kurtulamazsınız. Çabuk şirinlerim, doğumları boşaltın. Nasıl istersen Şirin baba. <laughs> Bu şekilde işinizi bitirebileceğimi biliyordum. Çok yaklaşmıştım oysa nefret ediyorum nefret. Demlen... Ah, Sanırım bir daha asla Şirin yüzü görmek istemem asla. Huh. Bu da ne? Kraliyet sihirbazı mı? Hmm, Hey bu sefer yemeğini nasıl istersin? Kızarmış, haşlanmış yoksa güveçte mi? Au! Oh, şövalyemiz dönmüşler. Eee şirinler nerede? Hani... Unutunları! Bu geleceğimizin hikayesi işte. Bak şuna bak! Çok zeki, güçlü ve arzulu olmalı. Sen mi? Tabii ki ben. Bir düşünsene, her gün sıcak yemek, pahalı giysiler, sıcak bir yerde kral gibi bir hayat ve işin en hoş da bir daha hiç şirin yüzü görmeyeceğim. Şimdi de Prens Theodor, sevimli asistanımı ikiye böldüm. Ve ben Manfred, onu tekrar bütün yapacağım. Dokuz, bokuz! <laughs> <laughs> Abra kadabra. Ah, tanrım. Ah, tanrım. Yine mi? <laughs> Geldiğiniz için sağ olun. Ama korkarım siz benim için gereken sihirbaz vasıflarına pek uygun değilsiniz üzgünüm. Duydun mu Mini? Bu sandıktan çıkmak istiyorum. neredeyse bütün sihirbazları sınavdan geçirdik. Hala sınavı almadığımız biri var efendim. Size büyük gargamel ve yardımcısı miskini takdim ediyorum efendim. E sağ olun majesteleri sağ olun. O şeye dikkat et. Beni merak etme sen kendi üzerine düşeni yap gargi. Majesteleri ben büyük gargamel. Bugüne kadar gördüğünüz en yetenekli sihirbazım. Zararsız görünen bu sıvıyla başlayacağız işe. Evet, semender gözü çorubu, bir tutam çürük mandal, ezilmiş kurbağa tırnağı ve sonra da bir damla kötülük yağı kullanıyoruz bu iş için. Şşş, yanlış, o kötülük yağ değil ki. Kötü yağ, görür görmez tanırım ben harika çocuk. E şimdi bizi dinleyin majesteleri. Bakamayacağım. A o o a o İyi gidiyor. Aa, kes sesini. Ne düşünüyorsunuz efendim? E şey bence gayet iyiydi. Şey bence çok güçlüydü. Daha önce böyle bir şey görmemiştim. Pisliği bize temizletmeden buradan kirişi kıralım. Oh, Gargamel. Aa, çok genç. İşe ne zaman başlarsın? I iş i̇şe mi? Be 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 e ben mi? Bunlar. Tabii. Seni sarayın baş sihirbazı yapıyorum Gargamel. E, si mı? E, buna ne diyorsun harika çocuk? Hayat sürprizlerle dolu Gargi. Ey güçlü kayalarını taşımama yardım ettiğin için sağ ol. Oy, hey, oy, hey, hiç ekip çalışması diye bir şey duydun mu? O oh, çok eğlenceliymiş. Oy, hey, hey. Sakar, güçlü. Yine şiiri mi dinleyin? <laughs> Ormanda ben kuş seslerini dinlemeyi ve kahkahalarını severim. Tavşanlar zıp zıp zıplar. Orman senin sesine bayılıyorum. O şeye dikkat et evlat. Kargamel! Şey, her ses olmayabilir. Dikkat et, o kitaplar çok değerli. Dikkat et sene, onların hepsi de aile yadigarı. Çizik görürsem canını okurum. Her, her şey da... paketlendi mi? Ee, daha ne bekliyoruz? Tamam sürücü efendi, gidelim. Hoşçakal açlık, hoşçakal güç. Hoşçakal şirinler. Eyvah, doğru mu görüyorum? İlk defa diyecek söz bulamıyorum. Hadi gidip herkese anlatalım bunu. İşte Theodor'un yumurtlama sihiri bitti. Ee, öyleyse ne bekliyoruz da? Evet gidip Teodor'un sarayını görelim. <laughs> Eminim orayı bir kez gördükten sonra asla unutamayacaksınız. Hadi bakalım tüy şey yola koyulalım. Şirin baba, Hoşça Hoşça <laughs> Şirin baba, Şirin baba. Hayır, sakin ol. Nefes nefese kalmışsın. Anlamıyorsun. Bütün şirinler Gargamel'in orada şirin baba. Olamaz. Onları kurtarmalıyız. Gargamel gitti. Ebediyen gitti. Gitti mi? Gelsene. Bize sunulan yemeklere baksana evlat. Hepsi de çok kaliteli. Artık kötü günler geride kaldı. Bundan sonra hak ettiğimiz gibi yaşayacağız. Evet ama şu yemekleri soğumadan bir an önce yiyelim Gargamel. <laughs> Gargamel, adamlarım eski eşyalarını kilere taşımaya hazırlar. E, ee, bunu kendim de halledebilirim majesteleri. Gel Sükrapol. Söylesene, doğru mu? Prens gerçekten de yerime birini buldu mu? Evet, Gargamel adında biri. Gargamel mi? Öksürük şurubu adına benziyor. Hah, işte geliyor zaten. Baksana çok dikkatli ol yoksa kafanı keser, o sandığa koyarım. Ama da korkutucu. Ha, o da neydi? O şey, çok hoş dedim. Yani büyük gargamelle karşılaşmak çok oh, hoş. bakıyorum ünüm her yere yayılmış. <laughs> Sen kimsin? Adım Marlok. Kraliyet sihirbazıydım vaktiyle. Ee, şey peki, şimdi niye buradasın? Politik. Ayrıca prensi öldürüp krallığı ele geçirmeye de çalıştı. Aa şey o da var tabi Ah Gargamel e, prens bir sihir hazırlamanı istiyor senden Ama a, sihir mi He, hemen mi ee, Yardıma ihtiyacın olursa Gargamel Ben seve seve yardımcı olurum Sarayla ilgili bütün sihirleri çok iyi bilirim çünkü <laughs> ee, Sağ ol ama ihtiyacım olacağını hiç sanmıyorum Gel sahte Sahtekarı görür görmez tanırım ben <laughs> Ben de soytanıyı görür görmez tanırım Eveye güle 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 güle, güle, Lay lay lay! lay, lay lalay, gire, gire, gire. demek doğruymuş. Geriye kağıttan ve tozdan başka bir şey kalmadı. İyi bir işaret değil mi? Mükemmel. Bu odayı çizbeyim. Bu kağıtların bazıları çok ilginç olabilir. Gargamel nereye gitti acaba? Kim bilir? Kimin umurunda? Önemli olan gargamel'in artık başımıza dert olmayacağı arkadaşlar. Şirinden Prens Fyodor'un sarayı işte orada. Şirin aşkına muhteşem bir şey bu. Hele bir de içerisini gör de. Gargamel, seni kiralamamın nedeni krallığımdaki tavukların artık yumurtlamamaları. Ha. Senden yumurtlatan bir sihir yapmanı istiyorum e, yumurtlatan S sihir mi? Evet, yapabilirsin öyle değil mi? Marlok bu sihri her zaman yapar. Ay şey elbette, elbette yaparım efendim. Evet, çok basit bir numara. Harika. Sadece bir an önce yapmanı istiyorum. Yumurtlama sihri mi dedi? Böyle bir şeyi hiç duymamıştım ben. Neden Marlok'a sormuyorsun? Yardım edeceğini söylemişti. O sahtekar mı? Heh, o sihiri ben de bulabilirim. Ne var ki? Muhteşem! Şu sarayın büyüklüğüne bakın arkadaşlar. Evet çok hoş. Sağ ol Gül. Akşama görüşürüz. Ha! Şimdi de girişi arayalım. Çok şirin görünüyor güçlü. Ay sağ olun. Gargamel'in kendi adına düzenlenen veda partisinde bulunamaması ne kadar üzücü. gülesin gelir. Aha. Nereye gittiğini çok merak ediyorum. <laughs> Tek bildiğim kraliyet arabasına binip gittiği. Sahi mi? Şirin baba! Şirin baba. baba! Bak gönderdi darası da ne buldum? Teodor'un bir posteri. Üzerinde yarışma tarihi bile bildirilmiş. İşte görüyor musun? Ya Allah bas. Eğer Gargamel sandığım yere gittiyse, şirin ve evet, diğer Şirinler büyük tehlikede demektir. Hadi Şirinler, bu pencereden içeri girebiliriz. Ee, şimdi dev sadece biraz yumurta kabul. Ne yaptığını bildiğinden emin misin Gargi? Merak etme evlat, sorun yumurtlama sihri oldu mu Gargamel, bu işte bir... Aa bu Gargamel! Aa bu yanlış pencere, kaçın! Ee, bunlar, bu, bu, bunlar onlar! Ne, kim? Ha? Nereye gittiler? Nereye gittiler? Kim nereye gitti Kargi? E, tabii ki şirinler salak az önce buradaydılar. Şirinler mi? Herhalde hayal gördün. Olamaz, sihirim. <laughs> <laughs> <Hey, dikkat edin. gülüyor> ne oluyor böyle? Ne oluyor böyle? Gargamel! Ah. <laughs> Görünüşe bakılırsa bizim soytarı sihir olarak burka yaratmış. <laughs> Şerin aşkına, şimdi ne yapacağız? Ah oh, tanrım, şuradan bir, bir yere Hey, yine yapacağını yaptın Gargi. Gerçekten buradaydılar. Unut onları. Şu fırtınayı kesmeye bak. Geliyorum canım. Gargamel, sen ne yaptın ha? Ee, küçük bir karışım hatası oldu majesteleri. Şimdi hatamı düzeltirim efendim. İşte! Ha, tavuk tüyleri! Aa, o o o a a a a a a <laughs> ne tüylü bir beyin bu İşte bir fırsat İzleyin beni Hadi şirinler hadi İntik Tavuk tüyleri Burada neler oluyor böyle Herhalde Teodor saray şirpazı olarak Kargameli Büyük hata bu İçimden bir ses onun da fark ettiğini söylüyor Onu bulmalıyız İzleyin beni <laughs> Çobar! İşte burası, devam et! E ne kadar garip ama bu, değil Şirin baba? Fırtına Theodor'un sarayından geliyor. Korktum başıma geliyor galiba. Umarım çok geç kalmamışızdır. O oh, zavallı krallığım! zavallı sarayım. o oh, zavallı burnum. <laughs> e bir de iyi tarafından bakın majesteleri. Sonuçta bunlarla birçok şey yaratılabilir. Evet, siz de yastık prensi olursunuz. Kesin! İkinizden de bıktım. Muhafızlar! Muhafızlar! Aa, efendim lütfen. Lütfen bir şans verin bana. Sihri bulup bu pisliği temizleyeceğim efendim. Söz veriyorum. Yalvarırım size. Yalvarıyorum. Aa, lütfen böyle yalvarma. Ee, ne yapayım bildiğim tek yol bu. Ah, pekala. Bu son şansın. Aa, sağ olun efendim. Ee, sağ olun. Bak eğer bu sihir de işe yaramazsa o zaman... Aa, anlıyorum efendim anlıyorum. Demek geldin Gargamel. Bu sihir sayesinde sarayı o pislikten temizleyeceksin. Yeter ki mektupta yazan şeylere riayet et. nasıl teşekkür edebilirim sana? Eğer elimden bir şey gelirse yani. Prense benim için güzel şeyler söyle yeter. Delikanlıyı çok özledim de. Hey evlat formülü harfiyen uygulayacağız. Peki sen ne yapacaksın? E, Todor'u her şeyin iyi olacağına ikna edeceğim. İyi olacak. E, evet, benim adıma. <laughs> çalışma odası. Bamboş. Eminim birazdan uğrar. Şimdilik oturup onu bekleyelim. Tanrım ne büyük kütüphane. Herhalde yazılı bütün kitaplar burada vardır. Hmm, gözlük dışarınınkini göremiyorum ama. Dediğim gibi müthiş bir kütüphane. Ee, sonunda bunu elimden bırakabilirim. Ah, majesteleri artık memnun olacaksınız. ha? Ya, abi! Abi! Artık elimdesiniz. <laughs> Günün iyi başladığını söyleyebilirim. Gargamel? Efendim şey ben sihrin bitmek üzere olduğunu bildirmek için uğramıştım efendim. Elindeki nedir? bu, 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 bu mu? tohum efendim tohum tohum. sihir için bir tohum. Yani Çok tuhaf bir sihirbaz. Eee e, halüsinasyon gördüğünü sanıyordun değil mi? Kendi gözlerine gör bak bakalım bak. Onlar orada ne arıyor Gargi? Tabii ki hayatımı zorlaştırmaya çalışıyorlar. Hey, sevgili Gargamel baba, artık iş değişikliği yaptınız. göre eski düşünceleriniz de değişti mi bari? Ee, üzgünüm ama bu sefer size içime sindire sindire büyük bir özenle yiyeceğim. <laughs> Gevezeliği bırak Gargi, daha sihri hayata geçireceğiz, elini çabuk tut. Güzel ama kapıyı kilitle. Misafirlerimiz olduğunu bilmelerini istemiyorum çünkü. <laughs> Hey yeni sihirbazın son numarasını duydun mu? Neymiş? Gargamel'in yeni sihri hazırlamasına izin çıkmış. Umarım bu sefer önceden uyarırlar. Hiç olmazsa mahzene sığınırız. İşte kurbağa suyunu da kattım. Ya şimdi? Ejder karışımını da içine katacaksın. Ve karışımım harika oldu. Evet çok güzel. Ah oh, çok tuhaf. Ne oldu Gargi? Bu hiç hoşuma gitmedi. Ne oh. oldu? <laughs> olamaz, olamaz. Şöyle şey bakın, bu Marlok. Sayende özgürlüğüme kavuştum. Artık Theodor'un kraliyetini ele geçirebileceğim sihri hazırlayabilirim. <laughs> Prens Şirin baba, gözlüklü. Burada ne arıyorsunuz? Şirin'i ve diğer şirinleri gördünüz mü? Hayır, neden? Şirin baba! Sen bu sihirin Şirin'e vermemiş miydin? Neler oluyor? Şirin'e tehlike mi yoksa? Bizi Gargamel'e götür gerisini yolda anlatırım. Bizi hemen bırak bakalım. Aşağılık sahte herif seni bırak. İnan bana Gargamel. Sihirimi tamamladığımda bu odada olduğuna şükredeceksin. <laughs> bu kraliyet artık benim sihirin gücü adına bu duvarın ardında kalan bütün canlılar zavallı koyunlara dönüşsün. <laughs> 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 Laboratuvar hemen şu köşede. Eğer Gargamel şirininin saçının teline dokunursa onu... Mee! <laughs> <laughs> Şirinler aşkına. Aa, Teo, anlaşılan yaşlı morlok gözünü yine tüyle kapatmış <gülüyor> senin. <gülüyor> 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 ne yapacağız şimdi baba? Hemen laboratuvara gidelim. Hadi salak beni hemen çöz gayret et. Gargamel! Galiba onu da başı dertte. Hepimizin başı dertte Şirin baba. Marlok korkunç bir büyü yaptı.

<laughs> Tahtımın altına sermek için güzel bir post olacaksın Teo. İşte oldu miskin su efendi. Bir elimi çözdün öbürünü de çözecektin şimdi. İşte oldu. Karıştırmaya devam et gözlükle. Çünkü bu bizim için çok önemli. Bu kraliyet prens Teodor'a aittir ve bu sihirle yine onun olacaktır. Hadi bakayım. Artık elimden kurtulamazsın. Yok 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 hayır hayır bu imkansız. İşler karıştı mahluk! Numaram numaram bir işe yaramıştır şirinlerim, şimdi de sizi buradan çıkaralım bakalım! Şirin baba dikkat et! Hii! <laughs> Hiç olmazsa sizi ele geçirdim! İşler karışmadan toz olsak çok iyi olacak Gargi! Yavaş olun! Teodos! <laughs> Sanırım prens en yakın sarıdan biri olacak Gargamel! Harika! O şeylere dikkat etsene kuş beyinli üstüne kırılabilir yazdık bilmiyor musun? Bu sonuncusuydu. Hoşça kal iyi yolculuklar. Ah evimizdeyiz. Gerçek olabileceği kadar güzeldi. Gargamel'in geri dönmüş olması büyük bir krallığın yok olmasından çok daha iyidir. Hiç olmazsa ona göz kulak oluruz. Hey bu da ne gargi? Eh, belki bana gelmiştir. Gargabir. Hoş geldin Gargamel! she relays all that they nefret, nefret. in your far very far from here some 2000 miles away that's where they live and work and play